Evet, yirmi altı Ocak iki bin yirmi beş Pazar akşamı Miraç gecesi namazı. Evet, bu gece kılmamız gereken namaz. Enes İbni Malik radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Recep'te bir gece vardır ki onda amel edene yüz senelik haseneler yazılır. O Recep'in bitmesine üç gece kaladır. Her kim o gecede on iki rekat kılar, her rekatta bir Fatiha ve Kur'an'dan bir sure okur. Hangi sure okuyacaksın? Mesela ilk rekatta inne a'taynâkel kevser, ikinci rekatta Kul huvallahu ahad İhlas suresini okuyabilirsin. Dilediğin sureyi okumada herhangi bir beis yok. Hangisi kolayına geliyorsa her iki rekatta oturup teşehhüd okur ve sonlarına selam verirse, yani her iki rekatta on iki, on iki rekat kılınacak, toplamda altı namaz, iki rekatta bir selam verilecek. Namazlar bittikten sonra yüz kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber deyip yüz kere de istiğfarda bulunur. İstiğfarın en kısası hangisi? Estağfirullah, uzatmada bir beis yok. Sonra da Nebi sallallahu aleyhi ve selleme yüz defa salat okursa salatın en kısası nasıl oluyor? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. En kısası bu. Bunu uzatmada herhangi bir beis yok. Bu kişi bunu yaptın. Yani salatı da bitirdikten sonra bu kişi dünyadan yahut ahiretten dilediği herhangi bir hususta kendisi hakkında duada bulunursa, bir de sabah oruca niyet ederse, bir masiyat günah ile alakalı dua yapmış olmadıkça gerçekten Allah Teala onun bütün dualarını kabul eder. Evet, kendisi için yapacak duayı. Hadiste çünkü bize öyle buyruluyor. Evet, bu namazı kılalım, duamızı yapalım. Böyle gecelerden mübarek üç aylarda mahrum kalmayalım.